Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel TV Avrupa Haberleri başlıyor.
25 Eylül Çarşamba akşamından herkese merhaba. Avrupa haberleriyle karşınızdayız. Öne çıkan başlıklara bakalım, ardından ayrıntılarla devam edeceğiz. Almanya'da BÜRGERGELD krizi yaşanıyor, muhalefet bütçeyi gerçekçi bulmuyor. SPD içinde bölünme yaşanıyor. Sol kanat kazan kaldırdı, mülteci politikaları tartışılıyor. Polis sendikaları Almanya'nın sınır kontrollerinin etkisini tartışıyor, işe yarayıp yaramadığına dair farklı yorumlar var. Seçim yenilgileri sonrası Yeşiller'de istifa depremi yaşandı. Köln'de patlama dalgası sürüyor. Yaşanan son patlamada bir kafe kül oldu. Uzmanlardan uyarı üstüne uyarı geliyor. Almanya'da ilaç sıkıntısı derinleşiyor. Daha fazla ayrıntı için başlıyoruz. Almanya'da hükümetin dar gelirli insanlara verdiği BÜRGERGELD, yani vatandaş parası da deniliyor. Bununla ilgili harcamalar tartışma yarattı. Hükümet 2025 yılı için bu yardımlara 36 milyar avro ayırmayı planlıyor ancak bazı iddialara göre gerçek maliyet bunun 9,6 milyar avro daha fazlası, yani 45,6 milyar avro olacak. Çalışma Bakanlığı bu iddiaları kabul etmiyor ve hesaplamaların yanlış olduğunu söylüyor. Bakanlık özellikle konut gibi masrafların bir kısmının belediyeler tarafından karşılandığını ve bu yüzden bütçeye bu kadar fazla yük binmeyeceğini savunuyor. Muhalefet partileri ve bazı denetleme kurumları ise bu açıklamaları inandırıcı bulmuyor. Hükümetin bütçe planlamasının gerçekçi olmadığını ve bu yardımların maliyetinin tahmin edilenden daha fazla olacağını düşünüyor. Bu konunun Kasım ayındaki bütçe görüşmelerinde daha fazla tartışılması bekleniyor. Almanya'da koalisyon hükümetinin mülteci politikalarını sertleştirme kararı Sosyal Demokrat Parti SPD içinde tepkilere yol açtı. SPD'nin sol kanadı sert göç önlemlerinin partinin temel değerlerine aykırı olduğunu savunuyor. Yüzlerce SPD üyesi ve milletvekili hükümete hitaben yazdıkları açık mektupta bu politikaların sağcı söylemleri normalleştireceğini ve mültecilerin haklarını zayıflatacağını belirtti.
Tartışmalar İçişleri Bakanı Faeser'ın Solingen saldırısının ardından sınır kontrolleri ve gözaltı merkezleri önerisiyle başladı. SPD'nin sol kanadı bu adımları toplumu bölecek ve aşırı sağcıların dilini güçlendirecek tehlikeli önlemler olarak görüyor. Diğer yandan hükümet kanadı bu sert politikaları kamu güvenliğini artırmak için gerekli olduğunu söylüyor. Almanya'nın kara sınırlarında yapılan kontrollerin düzensiz göçü engelleme konusunda etkili olup olmadığı tartışılıyor. Polis sendikaları bu konuda farklı görüşler dile getiriyor. Bir polis sendikası kontrollerin beklenen sonuçları vermediğini, izinsiz girişlerin düşük kaldığını ve kaçakçıların alternatif güzergahlar kullandığını belirtti. Ayrıca polisin yeterli modern ekipmana sahip olmamasının süreci olumsuz etkilediği ifade ediliyor. Kontrol noktalarının yetersizliği nedeniyle otobüs şirketleri dahi bu güzergahları değiştirmiş durumda. Diğer bir polis sendikası ise kontrollerin başarılı olduğunu, düzensiz girişlerin azaldığını ve sığınma başvurularının %20 düştüğünü savunuyor. Verilere göre kontrol sayesinde izinsiz giriş sayılarında belirgin bir düşüş yaşandığı belirtiliyor. Schengen kurallarına aykırı olmasına rağmen bu kontrollerin bir süre daha devam edeceği ve göç baskısı azalana kadar sürdürüleceği öngörülüyor ancak kontrollerin ne kadar süreyle devam edeceği konusu hala belirsizliğini koruyor. Almanya'da Yeşiller Partisi'nin üst düzey yöneticileri son seçimlerde yaşanan büyük başarısızlıkların ardından istifa kararı aldı. Yeşillerin eş başkanları Lang ve Neuruppin, Kasım ayında yapılacak parti kongresinde görevlerinden ayrılacaklarını duyurdu. İstifa açıklaması partinin özellikle Brandenburg, Saksonya ve Thüringen eyalet seçimlerinde ciddi oy kayıpları yaşamasının ardından geldi. Lang ve Neuruppin istifalarının partiye yeni bir başlangıç şansı vermek amacıyla alındığını belirtti. Neuruppin, Brandenburg'daki seçim sonuçlarını partinin en büyük krizi olarak nitelendirdi. Lang ise parti olarak yeni yüzlere ve stratejik bir yenilenmeye ihtiyaç var diyerek istifalarının bu sürece katkı sağlayacağını vurguladı. Başbakan Olaf Scholz bu istifaların koalisyon hükümetine bir etkisi olmayacağını belirtirken CDU ve CSU partilerinden erken seçim çağrıları yükselmeye başladı. Özellikle CDU Genel Sekreteri Linnemann bir yıl daha bu hükümeti taşıyamayız diyerek seçimlerin yenilenmesini talep etti. Yeşiller Partisi içinde ise bu istifalar sorumluluk alma olarak değerlendirildi. Parti içindeki muhalif kanat yönetimin bu adımını takdir ederken partinin gelecekte izleyeceği stratejinin belirlenmesi için geniş bir tartışma başlatılmasını talep ediyor.
Köln son haftalarda ardı ardına yaşanan patlamalarla sarsılıyor. Şehirde peş peşe yaşanan olaylar hem halkı korkutuyor hem de polis teşkilatını zorluyor. Son olarak Hartz und Herzlich dizisiyle tanınan Hartl ailesine ait olan bir kafe gizemli bir patlamanın ardından küle döndü. Olay sabah saatlerinde meydana geldi ve mahalle sakinleri büyük bir patlamayla uyandı. Öncesinde bu kafede birkaç kez vandalizm olayları yaşandığı biliniyor. Komşular bunun rastgele bir saldırı olmadığını ve ailenin bilerek hedef alındığını düşünüyor. Bu kafe yangını Köln'deki patlama serisinin son halkası gibi görünüyor. Geçtiğimiz haftalarda da farklı bölgelerde patlamalar yaşanmış ve polis bunun organize bir suç dalgasının parçası olabileceğinden şüpheleniyor. Polis son patlamalarla ilgisi olduğu düşünülen kişileri yakalamak için büyük bir soruşturma başlattı. Şu ana kadar 20'den fazla kişi bu olaylarla bağlantılı olarak gözaltına alındı. Ancak saldırıların devam etmesi şehirde tedirginliği artırıyor. Patlamaların yanında Solingen'de de bir apartman dairesine silahlı saldırı düzenlendi. Polis bu olayın da Köln'deki patlamalarla bağlantılı olabileceğini düşünüyor. Almanya'da ilaç tedariğinde yaşanan sıkıntılar sürüyor. Doktorlar ve eczacılar özellikle antibiyotikler ve insülin gibi kritik ilaçların temininde zorluklar yaşandığını vurguluyor. Bu yılki soğuk algınlığı sezonunun mevcut sorunları daha da derinleştirebileceği konusunda endişeler artıyor. Eczacılar Derneği Başkanı Hubmann, yaklaşık 500 farklı reçeteli ilacın şu anda tedarik sıkıntısı yaşadığını belirterek bu durumun acil ihtiyaç duyan hastalar ve kronik hastalar üzerinde olumsuz etkileri olabileceğini ifade etti. Sağlık Bakanı geçtiğimiz yıl sunduğu iyileştirmelere rağmen sorunların çözümünde kayda değer bir gelişme sağlanamadığı bildiriliyor. Uzmanlar ilaç üretiminde azalan firma sayısının bu sıkıntıları daha da arttırdığını belirtiyor. Bu haberle birlikte Avrupa'nın gündeminin sonuna geldik. Yarın akşam tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel TV.